Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Beren.
Ben Defne. Ben Ece.
Bugün üçümüz de 3 renk challenge yapacağız.
Evet.
Hepimizde de 3 renk var. Ve biz bu ayıcığı boyamaya çalışacağız.
Evet.
Bakalım kim daha güzel boyayacak, onu seçeceğiz ve onu birinci yapacağız. Şimdi annem bunlarla gözümüzü bağlayacak.
Annemiz de bize bandalar bağlayacak. Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar hep bir şey görmüyorum şu an. Ben de.
Evet, hepimiz bu ayıyı boyuyoruz.
Evet.
Süreniz bitince ben durduracağım sizi.
Tamam.
Tamam. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet.
Bakalım videonun sonunda kim kazanacak?
Ece'nin kalemi düştü.
Tamam.
Evet. Bir şey olmaz.
Ececiğim diğeri burada. <laughs> Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Evet. Alamıyorum. Aldım şimdi. Evet.
Bir tane kalem mi?
Hadi biraz hızlı olun. Süreniz ilerliyor.
Tamam. Ay.
Çok zormuş boyamada. Evet.
Görmüyoruz.
Defne görmüyorsun değil mi?
Evet. Ben de görmüyorum.
Ben de hiçbir şey görmüyorum.
Düzeltelim biraz. Sanki görecek gibi geldi ama görmüyormuş. Evet, devam.
Hep bir şey yok zaten.
Burada.
Kim daha az dışına kaçıracak bakalım.
Görmüyoruz bakalım.
Görmüyorum hep bir şey. Ben de.
Bu da biraz zor challenge olacak.
Ben mavi mi almışım yoksa?
Elinizde şu an hangi renk var? Hadi bilin bakalım. Beren sende?
Ben turuncu diyorum.
Yanlış.
Ben de
Ya.
Defne sende hangi renk var?
mavi.
Yanlış.
Ya.
Ece sende hangi renk var?
Mavi.
Yanlış.
Benimki turunculu.
<laughs> Hayır.
Benimki sarı.
Hayır, yanlış. Hadi boyayın, hadi süre geçiyor.
Benimki turuncu.
Ay süre bitecek. Hızlı almamız lazım. Yanlış tarafıyla boyuyorum gibi geldi.
Böyle.
Bakalım videonun sonunda nasıl resimler çıkacak.
Evet.
Bu challenge'ı Beren buldu.
Evet.
Ben de.
Yine yeni challenge'lar bulduğu zaman çekeceğiz.
Evet.
Yani siz de istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bakarız.
<laughs> Yorumlar kapalı.
Arkadaşlar siz de yapın gözünüz kapalı boyama.
<laughs>
Evet.
Arkadaşlar da mı yapsın?
Evet anne.
Evet. Eğer siz de beğenirseniz bundan başka challenge'lar da gelebilir.
Evet.
Evet.
Vay.
Başka challenge da yapabiliriz biz.
Ben sizin için bulurum ve hemen çekeriz.
Evet. Evet. Bu bizim canımız ablamız bu bizim.
<laughs> Yerim ben sizi.
Bir şey görmüyorum. Ben de.
Benimkinde şu anda beyazlık var. Ben nereyi boyasam? Şurayı boyayayım.
Ayaklarını boyuyorum ben. İşte.
Evet, süreniz azalıyor arkadaşlar.
Kaç dakika kaldı?
Çok az kaldı. Ben durduracağım sizi.
Tamam, hemen hızlı boyayalım.
Yoksa dolgunun süresi biter.
Şöyle.
Ece, başka renklere geçebilirsin. Sen hep aynı boyadın.
Ne renk boyadı acaba?
Ah. Bırakıyor yanlışlıkla, yine aynısını alıyor.
Ben mavi aldım.
Bak <laughs> yine aynısını aldı. Hayır Ececiğim, bunu alma. Bunu al.
Ben hangisini almışım?
Evet. Sende sarı var anneciğim. Hadi boya.
Ben kimi almışım?
Sende mavi var.
Ben de.
Mavi.
Şimdi bakalım.
Ben şuraya bu ayıyı
Şöyle şu rengi alayım.
mavi boyuyorum. Ben arkadaşlar hep bir şey görmüyorum. Ben de. Bir de kol.
Tamam, süreniz bitti. Durabilirsiniz.
Tamam.
Açın hadi gözlerinizi. <laughs>
<laughs> Benim mavi fazla boyamamış.
Ece hep turuncuyla boyadı.
Benimki de. Maviyle de boyamış.
Ece, Defne az boyamış.
Evet, çok az. Defne hiç dışına taşırmamış <laughs> çünkü çok az boyamış zaten. Aynı yeri boyadı sürekli.
Ben çok boyamışım.
Ben karalamışım.
Evet.
Ben kırılamadım.
Evet, üçünüzünki de çok güzel oldu.
Tamam.
Ben de kırılamadım. Bir de kırıldım.
Ben şurayı boyamamışım. Burayı boyasaydım.
Evet.
Ben de boyamamışım. <laughs> Bizim bandalımız.
Defne'nin şuralar falan. Boyamamız bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Belki siz de yaparsınız.
Görüşürüz.
Belki siz de yaparsınız. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.